Çok ıslatmayın. Çok ıslatmayın birbirinizi. <laughs> İpek silahı tersten kullanıyor. İpek yeni bir taktik mi o? <laughs> Kerem sen sıkamıyor musun? Bakayım senin silahın çalışıyor mu? Ver bakalım bana. Çalışıyor mu anneciğim senin silahın bakalım. Oo. Dur biraz şey yapalım ama anneciğim. Burayı böyle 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 yapmamız lazım. Bakalım. Hazır mısın? <laughs> İpek. <laughs> Tamam gel. Bir daha pompalayalım. Oh. Suyun mu bitti? O zaman ne yapıyoruz? Seni ıslatıyoruz. <laughs> Seni ıslattık. <laughs> Tamam. Hadi su dolduralım. Cephanemizi dolduralım. Hadi bakalım. Silahlarımızı dolduralım. Kerem'inkini de verelim. Hadi Kerem. Hadi sık bakalım. Bitti mi senin? Hayır, içinde var kuzum. Senin de var. Bak burayı böyle yapacaksın, tamam mı? Ya böyle yapmazsan su gelmez. Bakalım. Huu, Yiğit'i de ıslat. <laughs>
Bana ver.
<laughs> İpek ne oldu? <laughs> İnanamıyorum. Senin de mi cephanen bitti? Ne yapacağız bakalım? Bakayım. Evet. Evet, bunun cephanesi miymiş? Koş cephaneni doldur da gel. Hadi bakalım. Kerem senin cephanen ne alemde? Sen sıkabildin mi suyunu? Kerem.
Ben de silah. Ben de silah.
Minel'e de silah verin arkadaşlar. Kerem Minel'e verelim mi? Minel sıkabiliyor mu bakalım mı? Verelim mi Minel'e de? Kerem silahını vermek istemiyor. Neden acaba? Ama sen sıkamıyorsun anneciğim. <laughs> Olmuyor. Sakın bana sıkma. <laughs> Sakın bana sıkma Yusuf. Yusuf sakın bana sıkma. Hayır, hayır. Ay, beni ıslat. <laughs> Eyvah beni ıslattı. Ne yaptın? Ne yaptın? Beni ıslatma. Hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Beni sakın ıslatma. <laughs> Ya hayır, beni ıslatmıyorsun. İmdat, yardım edin. <laughs> Hayır Yusuf, hayır. Ya Yusuf beni ıslattı. <laughs> Yalnız üstümüz başımız bir su oldu. Ne yapacağız böyle?
Ben yardım edeceğim.
Evet bakalım hadi. Evet Yiğit bana yardım edecek. Hadi bakalım göster ona gününü. <laughs>
Hadi.
Hadi bakalım. Göster gücünü. <laughs> Ne oldu? Yiğit hani sen beni koruyordun, ıslandın. Yiğit vuruldu. <laughs> Yiğit vuruldu. Aa, <laughs> teyzeleri ıslatmıyoruz ama Yusuf, teyzeleri ıslatmıyoruz. Teyzeleri ıslatmıyoruz. Ne? Ya teyzeler. Evet. Savaşımız devam ediyor arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın. Görüşürüz.